Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Bugün beraber Tailor Simulator oynayacağız. Bir terzi dükkanı işleteceğiz. Dükkanımızı açacağız ve insanların üzerine göre kıyafetler dikeceğiz de böyle bu tarz insanlar mı yürüyecek? Sarhoş diyor, evet bu gitmiş. Yaya geçidinden geçen kediler görüyorum arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı grafikleri vardı. Çıkış tarihi de pek yakında olarak görünüyor. Bizim dükkanımız burası ve buraya işletme masası, kesim masası ve dikiş makinesi sipariş etmemizi istiyor oyun. Hızlı bir şekilde gidelim. İlk siparişlerimizi yapalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Demodur bu arada. Henüz çıkmadı dediğim gibi. Evet. İşletme masası, kesim masası ve dikiş makinesi. Aa, eski tip dikiş makinesi. Şu ayakla basılıp da çevrilen makinelerden. Okey, bunları sipariş et dedim. Ve sepete ekleyip sipariş ettim. Bakın sol taraftan kamyonetlerimiz bize masalarımızı getiriyor. Bu arada mahalle mi diyeyim artık, şehir mi diyeyim buraya, çarşının içi mi neyse, gayet güzel, gayet tatlı görünüyor. İnsanın böyle hafta sonları iş çıkışı gelip gezmek isteyeceği mekanlara benziyor buralar. Evet, ben bir esnafım ve dükkanımın önünde çayımı içerken ürünlerimin gelmesini bekliyorum. Evet, minibüsümüz geldi. Yalnız böyle bu kadar yavaş giderseniz beyefendi, vallahi bak ceza yersiniz ha. Geldi. İlk siparişinizi özel olarak kargo bekletilecektir ama bundan sonra kargolar hızlı bir şekilde gider diyor. Evet, bu bizim ilk masamız. Şöyle hızlıca koyuyorum. Daha sonra taşıyabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü arabalar acele ettiriyor abicim beni. Şurada dikiş <laughs> masamız. Okey, bunu da aldım. Şöyle koydum. Sıradaki şu. Aç abicim, açamıyoruz. Bunun ön tarafa gitmesi lazım. Kırmızı ışık. Okey. Bundan sonra direkt geçip gideceklermiş arkadaşlar. Peki bunu da aldım, kesim masası. Şimdi bunları düzgün bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Eşyalarını taşımak için bisikletteki sandığı kullanabilirsin diyor. Yazar kasa, sipariş defteri, telefon falan almamız lazım. Peki şöyle yeşil olunca bırakacağım. Bu da işletme masamız. Dikiş masamı şöyle camın önüne koyacağım arkadaşlar. Bir şeyler dikerken dışarıyı izleyelim. İşletme masamız da şurada dursun işte. Arkasına ben geçeceğim galiba bunun. Evet, şöyle buradan geçip rahatça kullanabiliriz. Orası da kesim masası. Şimdi Teknocom'tan yazar kasa, sipariş defteri ve eski telefon al diyor şu karşı taraftan. Bisikletime bindim arkadaşlar. <laughs> Çok güzelsin ya. Şahane değil mi? Gidiyoruz abicim. Çantamıza koyacağız. Arka tarafta bir çantamız var. Abi merhaba. Kolay gelsin. Hop dur bakalım. Çık abicim. Yazar kasa, defter ve telefon. Merhabalar. Yazar kasa, defter ve eski telefon. Sipariş et. Okey. Bunlar burada. Al. Ve gönder. Peki. O sipariş defteri. Gönder, tamam. Yazar kasa.
Kolay gelsin. Yeni taşındık da hemen köşedeyiz. Bekleriz. Belki ihtiyacı falan olur arkadaşlar. Biraz para kazanmamız lazım ya. Taksiden hızlı gideceğim. Bisikletimle. Çok yavaş arabalar ya. Hemen şöyle burada bıraktım abi bisikletimi. Okey. Şimdi bunu aldım. Telefonum tabii ki çalışma masamda. Şurada dursun ya. Ha, o köşeye kendisi atıyor. Okey. Daha sonra yazar kasamız kendisi atacak. Tamam ve defterimiz arkadaşlar. Okey, bunları da yaptık. Babandan mektup. Sevgili evladım, ailemizden sana kalan en değerli miras terzilik sanatıdır. Bu mesleği bir kuşak daha sürdürmeye karar verdiğini duymak beni hem gururlandırdı hem de mutlu etti. Dükkan bizim ailemize ait olduğu için kira gibi bir derdin olmayacak. Muhteşem. Hediyeleri sana kargo ile gönderdim. Yolun açık olsun. Terzilik yolculuğun bereketli geçsin. Sevgiler baban. Evet, babanın gönderdiği kargoyu teslim al diyor. Bakalım ne göndermişler bize. Oo, bu ne be? İçeriye mi koyacağız? Evet. Şunu şuraya koydum abi. Tamam. Evet, paketleri açmamız lazım. Oyun her eve gidip günü bitirdiğinde kaydoluyor. Tamam. İşletmene bir isim ver diyor. Şuradan. YouTube dikim. <laughs> Hadi bakayım, YouTube dikim. Okey. Nasıl enterlayacağız? YouTube dikim. YouTube dikim. Okey. Ve işletmeyi aç diyor. Tamam. İlk günümüz arkadaşlar. Hadi bakalım. YouTube dikim evi. Dikim evi yazsaydık daha iyi olurdu ya. YouTube dikim bir <laughs> acayip oldu. Müşterilerin duygusal durumu pazarlık ve sabırlarını doğrudan etkiler. İlk müşterinden sipariş alırken fiyat konusunda herhangi bir sınırlaman olmayacak. Zaman ve fiyatta herhangi bir sınırlaman olmayacak. Şimdi şunları açamadık biz. Oo. Dikiş bekleyen bir kıyafet gerekli. Dur şimdi müşteri geldi, bir dakika. Abi merhabalar. Sipariş vermek için kasaya gidiyor. Konuş bakalım. Yeşil kazak istiyormuş. Yeşil ip istiyormuş. 23 saatte teslim ederim. Ben bunu 63 yapıyorum abicim. Daha uygun bir fiyat bekliyordum. Yapma ya. Al 39 olsun. Ya tamam. 39 dolara buna şey dikeceğiz arkadaşlar. Evet, okey. Babanın gönderdiği paketi aç. Müşteriler için uygun olan kumaşı teslim kesim masasına ser. Şundan da alayım da dur. Buna da kırmızı tişört. Kırmızı ip.
Benim için uygundur diyor. Tamam. 34 dolara da bunu aldık abicim. Yeşil kumaş istemişti değil mi bu? Yeşil kumaş abicim. Koyduk buraya. Hadi bakalım. Seç diyor. Şöyle buranın etrafından bir geçiyorum abicim. Bu bir. Şu da iki. Hop. Tamam. Kestik abicim. Dikiş için ip bekleniyor diyor. Bunu alacağız. Buraya mı koyacağız? Aynen öyle. Yeşil ip. Tamam abi. Dikiyoruz arkadaşlar. Kıyafeti tut ve referansları iğneye doğru sürükle. Oy. Bir dakika, bu biraz sıkıntıymış. Tamam. Hop tamam. Bu da tamam. Aha diktim. Oldu mu? Oldu vallahi direkt. Telefon. Ara ara ara. Siparişinizi alın beyefendi. Çalıyor. Tamam, bu iş tamam. Şimdi kırmızı tişörtü dikeceğiz arkadaşlar. Peki. C tuşu ile geliştirme ekranına eriş ve sıradaki yükseltmeyi uygula. Neymiş abicim yükseltme? Ha, direkt yükselt diyoruz. Direkt yükselt dedim. Neyimiz yükseldi abicim? Mobilya mağazasından manken satın al. Şuradan kırmızı yapacağım. Şöyle koy. Raf lazım, raf. Seç bakalım. Şöyle kes abi. Kesmesi kolay. Kesmesinde bir şey yok. Tamam. Şöyle kesiyorum. Tamam abi. Bunu aldım. Buraya koydum. Aha, masadaki kıyafeti al diyor önce. Bizim manken almamız lazım arkadaşlar. Bu kıyafet bu iplikle dikilemez. Ortalık darma duman oldu. <laughs> Kırmızıyı buraya koy. Önce bunu al koy. Sonra bunu al. Koy. Ve dikmeye başla. Hadi bakalım. Şöyle. Elimiz hızlansın. Her ne kadar kendi söküğümüzü dikemesek de. <laughs> Şöyle, bu da tamam. Evet. Ara. Ara ara ara. Kırmızıyı da teslim edelim. Daha sonra mobilya mağazasında manken satın alacağız. Ve raf. Malzemeleri saklamak için. Tamam, onu da çağırdım. Okey, hadi gidelim. Mobilya mağazası. Neredesin? 70 metre ileride. Gidelim. Bir raf ve bir manken alacağız arkadaşlar. Evet, bu adamı zengin ettik ya şimdiden. Raf. Manken burada 150 dolar. Ve raf. Ben bir tane daha manken alayım. Yok, alamıyoruz. Okey. Siparişi ver abicim. Şimdi bunlar gelince çok hızlı bir şekilde alıp dükkana dizmemiz lazım. Çünkü artık ilk siparişimiz değil. Valla minibüsler beklemeden gider ha. Bu arada YouTube dikimin içerisinde müşteriler var.
Bunu mesela teslim edebiliyor muyum? Adam mı geldi almaya? Siparişi teslim almak için kasaya gidiyor. Heh. Tamam. Bunu bir dakika şöyle elimizle vereceğiz galiba. Dur. Şunu al. Al. Parayı al. Ha tamam, çok güzel oldu. Bu kim? Tamam, güzel. Hadi yürü git. Ha bir de para üstü vereceğiz sana. Ne kadar vereceğiz para üstü? 37 dolar. Ne oldu? 7 dolar daha vereceğiz. 5 6 7. Okey. Tamam, çok güzel. Şimdi şuna vereceğiz. Geldin abi. Al abicim. Ver parayı. Ödeme 77 dolar. 50, 70, 5, 6, 7. İyi günler dilerim. Dur lan dur, ürünler geldi, bunların teslimatı. Vallahi manken gider ha. Şöyle bıraktım arkadaşlar şimdilik. Hızlıca şunu da alalım. Abi dur. Bu da raf. Yalnız dükkan şey oldu ha, çok tıkış tıkış oldu. Rafı şuraya yerleştirebilirsem çok güzel olacak. Benim burayı bir düzenlemem gerekecek arkadaşlar. <laughs> Şu kumaşları şöyle koyuyorum arkadaşlar rafa. Şöyle bırakacağım. Bunu da üste bırakacağız. Ortalık bir darmadağın oldu. Buraları bir düzenleyelim. Tamam. Umarım raf doluyken hareket ettirebiliyoruz. Biliriz. Eğer hareket ettiremiyorsak çok sıkıntı çünkü. Tamam, daha fazla koyamıyoruz. Bunu buradan aldım, çevirdim. Evet, rafın yeri burası güzel abicim. Şöyle. Dikiş makinesini şuraya koyabiliyorsam koyacağım. Çok güzelsin. Girişi mi kapatıyor? Yapma. O zaman senin yerin burası olsun. Tamam. Mankenimi de tekrar eski yerine koyuyorum. Okey. Peki nasıl oldu böyle dükkan? Bence gayet güzel oldu. Şimdi C tuşu ile geliştirme ekranına eriş ve yeni bir kıyafet tarifi öğren. C'ye bas. Yetenek ağacı. Şunu öğrenebiliriz bak. Öğren. Evet, minyatür işleme masasından işletmeni büyüt ve özelleştir diyor. Hemen buraya geldim. İç kısmı büyütebiliyorsak büyütelim abicim. Duvar değil de ben büyütmek istiyorum ya. Yükseltme. Yükselt. Aha. Heh, yan tarafı aç abi bize ya. Aynen. Çok tıkış tıkış oldu dükkan. Of, çok iyi işte bu. Şöyle şuraya koyuyorsun. Giyinme kabini ve sandalye de al diyor. Tamam. Bence burası güzel oldu. Bakın şöyle köşe öyle kaldı. Burası da kesim masası oldu. Peki giyinme kabini ve sandalye müşterilerin beklemesi için. Şunları da şöyle kenara doğru koyayım. Evet. Hızlıca onları da alalım. Giyinme kabini ve sandalyeyi ayakta kalan müşterilerin beklemesi için. Ondan sonrasını artık kesip dikip kesip dikip veririz arkadaşlar.
Evet, giyinme kabini. Şu. Sepete ekledim abicim ve sandalye. Bir. Daha fazla alamıyoruz, okey. Bunları da sipariş ettim. Bunlar da bir gelsin arkadaşlar. Bunları da ayarlayalım. Güzel tatlı gidiyor ha. Sevdim yani oyunu. Hiç fena değil arkadaşlar. Polis mi bu? Evet, polis. Evet, siparişimiz sonunda gelebildi arkadaşlar. Karınca şirketi. <laughs> Paravan. Bak şöyle bırakacağım hemen paravanı. Bir çıkın be. Paravan şöyle kalsın. Hemen buradan sandalyeyi de alalım arka tarafı açıp. Evet, bu da sandalyemiz. Keşke böyle bir iki tane alabilseydik. Siz de şurada oturun ya, paravanın orada. Girişi kapatıyor. O zaman burada otur. Şöyle şurada otur. Evet, bu ne istiyormuş? Tamamlanmış kıyafetlerden birini buna vereyim ya. Tişört. Şöyle 42'ye verebiliyor muyum sana? Anlaştık diyor. Aha. Vallahi o yaptığım şeyi buna verdim ha arkadaşlar. Şu. Al. Siyah tişört. Ha, çok iyi. Direkt gitti. Yeni bir müşteri gelsin bakalım. Geldi. Bakalım ne istiyor bu. Evet. Yeşil tişört ve beyaz ip istiyor. 53. Bu kıyafeti giyeceğime dedemin donlarını... Al, ucuzlattım biraz. Ha, olmadı ya, reddetti. Pazarlığı sevmedi abicim. Şu beyefendi gelsin bakalım. Evet, ne istiyor abicim? Bu kıyafet envanterinizde mevcut. Ha, bu az önce verdiğimiz. Tamam dur, parayı vermiş bu. 27, 20, 5, 6, 7. Sen az önce parayı vermeden mi gittin lan? Vay be, tamam. Şuna bak, sarhoş geldi. Ne istiyorsun? Beyazı beyaz da dik diyor. Pazarlık et. Harika. Tamam. Beyazı beyaz da dikerim, ver. Bunu buraya koy. Şöyle buradan al abicim. Bunu bırak. Bunu al. Bunu buraya koy. Buraya koy. Şöyle. Kes bakalım. Seç. Hadi gel. Şöyle beyazı beyaz da dikeriz. Sarhoşun siparişini tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu tamam. Aldık bunu. Getirdik buraya koyduk. Beyaz ipimizi aldık. Koyduk buraya. Ve çalışmaya başladık. Hop. Dikişi atlamayalım. Şöyle. Tamam. Hop. Ve tamam. Çok güzel. Şunu yere at. <laughs> Bunu al buraya koy. Evet. O sarhoşu ara gelsin buraya. Şu. Ara. Şunu da sil gitsin.
Dur bir bu aransın. Tamam arandı. Şunu sil abicim. Onu teslim edemedik çünkü. Ne istiyorsunuz hanımefendi? Kırmızıyı beyaz dedik. Vallahi dikemiyoruz ya. Öyle bir yeteneğimiz yok. Başka bir şey isterseniz olur. O sarhoş gelene kadar bir müşteri daha alsak güzel olur aslında. Yeşili beyaz dedik. Diktirtmiyor. Yapacak bir şey yok. Siparişi teslim almak için Könül Mustafayev geldi. Abi sen tişört istemişsin de biz sana, sen gömlek yakalı istemişsin. Biz bunu diktik sana ya. <laughs> Ya yapma oğlum, adam yakalı istemiş ya. Yürü git o zaman, yok. Veremiyoruz. Kazinoya git diyor bana. Bir gidelim mi kazinoya? Ama yakalı dikme seçeneği vermiyordu ki bana. Bana direkt tişört dikme seçeneği verdi. Nasıl olacak o? Dur bakalım, şuradan biraz para kazanalım. Başımıza iş alacağız ha. Abi. Sıradan koyuyorum ya şöyle. Tamam. Hazırım. 6 saniye sonra bütün paramı buraya veriyorum. Bahisten bütün her şeyi hiç ediyoruz. 1200 dolarımız vardı. Kazanırız herhalde ya. 75 dolarlık. Aha. Artı 180. 1200'dü 1300 oldu. Biraz da buradan kazandım arkadaşlar. <laughs> Yeter. 1200'ü 1300 yaptık abicim, yeter. Fazla olursa dükkanı batırırız vallahi. Sarı tişört istiyor normal abi bu. Tamam, sarı tişört değil mi? Bak. Şunu ver. Buraya koy. Sarıyı koy. Sarı normal tişört istiyor. Herhangi bir değiştirme seçeneği yapıyor mu onu bir dikkatli bakmamız lazım. Yakalı tişört hani dikme seçeneği var mı ona bakacağım. Şöyle. Tamam. Aldım bunu. Attım yere. İplerimi aldım. Koydum buraya. Sarı ip nerede abicim? Sarı ip burada. Bunu aldım buraya koydum. Şunu aldım. Buraya koydum ve dikmeye başladım. Şöyle. Tamam. Şöyle güzel. Tamam. Ve bu tamam. Ne diyor? Günü bitir ve oyunu kaydet. Dur be bir dakika. Bu kim? Abla benim başka siparişim var. Sana zahmet dur. Telefon et. Şunu ara abicim bak. Doğru diktik. Bu gelsin alsın bakalım ürününü bir. Müşteri arandı. Tamam. Şunu çıkar. Kıyafet gerekli diyor. Şu işte. Bunu buraya takamıyor muyuz? Taktık. Okey. Evet. Bunu da yapalım. Günü kapatalım ondan sonra arkadaşlar. Gelsin bakalım. Müşterimiz geliyor karşıda, gördüm. Evet. Nazlı Nazlı geldi. Gel bakalım. Sen sarı tişörtü istiyorsun değil mi? Al. Tamam. Parayı vermedin. Nereye gidiyorsun parayı vermeden? Hadi üstünü değiştirecek. Aa, bakabiliyor muyuz lan?
Dur bakmasaydık keşke ya. Değiştirdi mi, ne yaptı? Bilmiyorum. Ha içine giymiş. Tamam, çok iyi. Ne diyor? 9 dolar. 5, 6, 7, 8, 9. İyi günler, iyi günler. Evet, günü bitirelim bakalım. Pis, pis. Bonnie. Ha? Bonnie ve Mıncır. <laughs> Çok güzeller. Dükkanı kapatmadan günü bitirmeye geldim arkadaşlar. Evet, dükkanı kapatmalısın diyor. Hırsız mırsız. Hırsız falan var mı acaba? Çıkın beyler dükkandan ya. Hanımlar beyler. O bar da varmış istersek. Aa, alabiliyoruz. Yeşil peri. Sipariş ettim. Bu mu? İç. Ha, gönder dediği içmiş. Oh. Oo. <laughs> Gözüm dondu. Ben bir uyurum şimdi var ya. Üf arkadaşlar. <laughs> Okey. Yani bu şekilde süre gelen günleri takip ediyoruz. Bu tarz bir oyun. YouTube dikim sevgili arkadaşlar. Bir terzilik simülasyonu. Hiç de fena değil. Böyle dükkan biraz tıkış tıkış oldu başlarda ama daha sonra güzel oldu. Yani denenebilir aslında çıktığı zaman. Bu arkadaş ne istiyormuş? Yeşil pike istiyormuş, yakalı gömlek. Peki burada o zaman video sonu yaptım. Belki hani almak isteyen, fikir edinmek isteyen, çıktığı zaman oynamak isteyen olur diye beraber bir deneyelim dedim. Çok teşekkürler eşlik ettiğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.